Benim neyse tamam anlatmayacağım. Benim telefonumun ekran resminde ya çevireceğim, merak etme.
Bir şey duyduğun gibi hemen anlatma.
Benim telefonumun ekran resminde bizim evinden deniz görünüyor ya, deniz manzarasının resmi var. Gamze diyor ki bunu değiştir diyor. Ben bunu sevmiyorum. Dedim ki ben seviyorum. Selma ablam diyor ki insan diyor karısının resmini koyar. Şimdi bana sitem ediyor ya. Seyran yengem de dedi ki ben dedi abinin telefonda ne diye kayıtlı biliyor musun dedi. İşte ben bunu size söylemeyeceğim. Çünkü yengem beni cimcikliyor.
Söyleme.
Ama aslında bunun da bir manası var da sen fesatlık düşünüyorsun. Adam iyi mi bu?
Hani evim sensin film vardı
Ne alakası var
Şimdi
ya.
ya?
derler ya hani nereye gidiyorsun? Evime gidiyorum. Kadın erkeğin evidir derler ya.
Vatanım desem.
<laughs>
Hayır Kadir Özcan Deniz'in vardı ya, evim sensin.
Dayım yengemi ev diye kaydetmiş. Yengem arayınca ev diye çalıyor.
Ben söyleme bak öldürürüm seni.
<laughs> Yok söylemedim tamam.
Geber.
Söylemiyorum bir tane.
Evden arıyor ya yengem onda.
Benim neyse tamam anlatmayacağım. <laughs> Yengem story görmüştür ki adi adi bu ne diyebilirim ki ben. Ama bir şey diyeceğim.
Benim inadım için sen her şeyi yaparsın.
Adilik de bana çok yakışıyor.
Aa çok.
Vay benim karım.
Karım da karım.
Şey ya neydi adı?
Gidip ki sileceğim karım da karım yazacağım görürsün.
Nursema'yla. Nursema'yla
Ben senin yerinde olsam çoktan dayımın telefonunu almış zaten adımı değiştirmiştim. Yengem story görmüştür ki adi.